Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Outlast'a başlıyoruz. Yanımda da Gay Muhammed var. Artık gay demeyeceğim. Neyse. Muhammed var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Yeni oyun diyelim ve hemen başlayalım.
Ben izleyeceğim, korkacağım. O yüzden battaniyemi yorganımı aldım.
Discord'dan görüntü açtım. Çok da gecikmeli gelmiyor yani. Güzel geliyor. Şu an hangi ekranda?
Şu an yüklenme ekranında şu an bitti.
Ha tamam. Gecikme yani çok çok az. 1-2 saniye falan.
Hı hı. Tamam. Evet arkadaşlar, ben korku oyunlarından efsane korkan bir insanım. Çünkü
Birazcık mikrofona yakın konuş da sesin gelsin, gelmeyebilir.
şu an ben
Allah belanı, korktum.
korku oyunlarından efsane korkan bir oyunum. Oyunum diyorum, insanım.
Birazcık uzaklaştır. <laughs>
Korku oyunlarından efsane korkuyorum.
Birazcık yaklaştır.
Bilmiyorum. Anasının amı.
<laughs> Tamam.
Ben korku oyunlarında çok korkan bir insanım. Oynayamam. Bilemem, yapamam.
Doğru.
Korkuyorum. Ki bundan önce çektiğimiz ve atmadığımız bir YouTube videosu var. Korkudan sandalyeyi kırdım.
Oo çok var öyle ya.
Sandalyeden kırmıştım. Sandalye kırmıştım.
Yani korkudan çocuk sandalyeyi kırdı yani o derece. Ve saat şu an gecenin 5'i, 5:27.
Gece be. Ya pilimizi ve kameramızı aldık. Yola çıkacağız şimdi.
Aynen. Taktık. Sıçışa doğru gidiyoruz.
Tamam.
Oyunu biliyorum da çok hatırlamıyorum yani.
Silah.
Yani ilk bölümü biliyorum yani. Hani aşağı giden şalteri açacağım falan. Oraya kadar zaten video çekeceğim. Ondan sonra ikinci bölüm bitti. Sonra montajlayacağım bunu. Yarın montajlarım ya. Montajlamayacağım. Pazartesi, salı, çarşamba atarım.
Görüntü bana çok bozuk şu an.
Ne kadar bozuk. 720p'de attım oğlum.
Bozuk. 120 bende çok düşük. Bir dakika dur bakayım daha.
Geçebilir miyim? Geçebilir miyim? Al amına bastım. Al J'ye de bastım. Geçebilir miyim artık ya? Burada zaten bir sikim yok. Hadi gidelim.
Right mouse the button.
Allah.
Gözüm ah ağrıyor.
Benim de ağrıdı. Aşırı. İlk defa böyle full grafiklerde oynuyorum Outlast'ta. Önceden hep en kısanın kısasının kısası en düşük grafiklerde oynadım. Bunu da bu arada bir tane videoda <laughs> görmüştüm.
O zamanlar fakırdı.
Nasıl fakırdın lan?
Fakırdı. O zamanlar fakırdın. Şimdi fakir değilsin.
Oğlum o fakir, o fakir, bu fakir.
150 Ti'yim var.
Yani
Olay motherfucker.
Abi ben çok korkmaya başladım ya. Daha oyunun başındayken bile.
Ananı sikeyim.
Ki bu videoyu hep ben de çekmeyecektir büyük ihtimalle.
Korktum amına koyayım.
Ki ben her zaman evde olan bir...
Hayır sen de çekeceğim ama ben bunu tek çekmem amına koyayım.
Yani acı çekeceksek beraber çekeceğiz diyor.
Döküman var.
Ha, yeter ya, bu ne?
Not yazdı. Not yok.
Aksiyon olsun bari de.
Not yok amına.
Aksiyon olsun da bari.
J. He he. Not yazmamış. Selam ananı sikeyim. Neyse buraları hatırlıyorum zaten. Kaç FPS'te oynuyorum acaba? Çok merak ediyorum şu an. 1440p'de 60 FPS. Zaten video 180 FPS, 200, 300 FPS, 1000 FPS olsa bile 60 FPS'te çekiyorum.
Ananı o kim lan?
O deli bir tane.
O kim?
Sen siktir olup git amına koydum.
Deli sikmiş onu. Deli sikmiş onu.
Ananı sikeyim.
Ananı.
<laughs> Kör oldum bir dakika. Ha.
Orospu çocuğu. Ananı sikeyim.
Şurada bir tane kaza oturtmuş adam vardı. Hatırladım.
Aa, la SS aldı onu, şey yaparsın. Kapak fotoğrafı yaparsın.
Doğru. Şöyle mi iyi, böyle mi iyi?
Siyah daha iyi de belli olmuyor pek. Ya bak böyle çok iyi. Aynen. Aynen.
Alt F12. Tamamdır. Çekti herhalde ekran görüntüsünü.
Ben bugün uyumayacağım.
Ananı sikim o ne?
Ananı yeter. Orospu çocuğu yeter ya. Ya oyun başındayız.
Sana oyunun sesi geliyor mu?
Yok.
Gelmiyor mu?
İyi gelmesin. Daha çok korkarım.
Pezevenk.
İyi gelmesin, daha çok korkarım. Ananı bacını sikeyim. Ses verdin mi?
Ama ses gelmiyor. Yok, ses gelmiyor.
İyi mis. Bu arada facecam'de video gelecek mi?
Başka bir şey olsa yapardık. Yok.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Yeni telefon alınca.
Ölse belki.
Guard your life, son. You have a calling.
Ben yeni telefon alınca.
Amin. Ha, bu arada eski eğer telefonum kamerasından çekecektik fakat video çekeceğimiz gün telefonu çaldırdık.
Veya webcam alırsam. Gerçi sen çaldırdın. Benim telefonumun Wi-Fi arızası var. Kendi internetimden acaba oluyor mu? Programdan oluyor çünkü. Pil var mı abi? Doküman alayım.
Bu dokümanın kağıtlarını kıvırıp götümüze sokarız.
Ama o kadar nasıl taşıyor hiçbir fikrim yok ya. Hızlı hızlı oynayacağım oyunu.
Kıvırıp götüne sokarız.
Boşa hani zaman kaybetmeyelim diye.
Kıvırıp götüne.
Ama piller nerede var hiçbir fikrim yok şu an.
Ah gözüm.
Benim de gözüm acıdı.
Gördüm ben bir tane herhalde sanırım.
Sikerler bana ne amına.
<laughs> Ananı yapma.
Çok kullanmıyorum zaten.
Bak, zıplama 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 zıplama. Ha, tamam.
Yok lan dönüşte zıplıyor. Şunun taşakları gözüküyordu amına koyayım.
Selam.
<laughs> Oğlum bu oyun Türkçe yaması değil miydi amına koyayım?
Çüklü dayılar. Çüklü dayılar.
Oraya daha geleceğiz.
Biliyor musunuz?
Oraya daha geleceğiz. Daha çok var.
Abi ananı. O kim lan?
Güvenlik güvenlik. Şu mu?
Ne kadar da sakin söylüyor. Adam ölmüş.
<laughs>
Adamı biçmişler lan. Ben Deliler Hastanesi'ne gitmek istemezdim.
Ben de oğlum madem girdin çık amına koyayım. Geri dönüş şurada. Arabayla kırarsın kapıyı. 2 saniye sürer amına koyayım. Sikerler.
Orospu çocuğu yüzünden yüzsüz pezevenk.
Bu arada bu ilk bölüm eğlenceli olmayacak gibime geliyor ama ya, diğer bölümler eğlenceli olacakmış gibime geliyor benim. Kapı açılıyor mu?
O yüzden ben de diyorum ki ikinci bölümü açalım.
Açılmıyor.
Oynayalım direkt. İkinci bölümünü hemen çekelim burada. Çekelim bitirelim. Zaten uykumuz
Kapıyı kırarak açılmıyor mu? Ha aynen. Öyle yapacağız zaten. Ardından hemen çekeriz.
kötü yani. Yani beynimi siktin zaten.
Hah.
Uykumu da siktin ondan diyorum.
Sabahlarız ya, ne olacak.
Bu arada bizi takip eden bir pezevenk var. Yok o değilmiş.
Çok güzel gözüküyor ya.
Var. Ben göremiyorum o kadar iyi.
720p 30 FPS olarak paylaşılıyor sana şu an.
O ne öyle klavye kullanışı mı olur?
Ne bileyim. Delete end falan, home tuşuna falan bastı amına koyayım adam. Silme tuşuna falan basıyor.
Oo yana bak yana bak. Diğer tarafa baktın mı yanda şeye?
Adama mı?
Oraya bak montaj atarsın. Bak oraya montaj atarsın ben sana gösteririm.
Adamı gördüm de. Senin yüzünden oyunum kasıyor biliyor musun?
Gelecek mi?
Ona sikeyim.
Niye?
Sana ekran paylaşıyorum ya.
Ha. Olsun kassın pezevenk. Ananı sikeyim. Aa, kanka geldi. Kanka geldi.
Görmedi lan gerizekalı.
Yürek yemiş pezevenk. Yürek değil yarak yemişsin.
Oğlum adam görmedi lan. Vallahi görmedi amına koyayım.
Abi ben buradaki en sevdiğim bölümü parmak kesen bölümü abi. Ben masoşistim herhalde.
Whistleblower bölümü fena ama ya.
Whistleblower var mı sende? Onu da çekeriz.
Bilmiyorum. Bir dakika. Adam buradan gelecek. Buraya basacağız.
Adam ezberlemiş artık oyunu.
Bak buraya basacağız. Oraya basacağız. Sonra adam gelecek. Adamla şey yapacağım. Gideceğim oraya. Orada bir tane şey var. Onunla alışacağım.
Şu an hala körüm. Uyuyamayacağım büyük ihtimalle gece.
Of oğlum ben hani bitirme ya, gözümü siktin. <laughs> Kanka geliyor.
Sikerim, görmedi ben herhalde.
Ne görsene yazar amına kodu. Deli sonuçta.
Burası değildi kesin ama. Aga burası değil.
Aga sen yara yemişsin. Arkanda. Hissediyorum.
Yok yok, burası değil, şurası. Ananı geliyor.
Evet. Sikini bekliyorsun. Gelecek tabi. Adamla o oyunu uğraşıyorsun.
Tamamdır.
Aç ışıkları aç. Aç.
Açılmıyor şu an. Bekle, pezevenk gelecek şimdi.
Ay ananı sikeyim.
En son ortada bir tane yer var. Ona basacağız. Gideceğiz. Nereden geldim, nereden gideceğim hiçbir fikrim yok şu an.
Hı. Açsana yeşil kamerayı da görelim bari yarak.
<laughs> Nesini göreceksin amına? Boşuna şarj gidiyor. Şu an hava masmavi.
Pille çalışan kamera da ilk defa gördüm.
Çalışan kamera var aga, bende vardı.
Şu an, bu arada 4 dakikada kayıttayız. <laughs> Ama oyuna göre.
Amına korum.
<laughs> Ne kadar? Amına oğlum. Şeytanı görseniz ne yaparsınız? Çık artık. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun? Çık çık çık. Kaç kaç. Sikecekler seni. Kaç.
Ne hızlı oldu lan? Sikeyim, ne oluyor?
Kaç sikeceklermiş. Kaç sikeceklermiş gibi kaç.
Bu kapıyı kim kapattı amına? Yani en hızlı Outlast'ı.
Yok be. Ben bir adamı izledim, o daha iyi.
Kaç, 40 dakikada mı ne bitiriyordu amına koyayım? Ne bak, W şey F1 F2 falan bastı adam amına koyayım.
Ne 40 dakika. Ne?
Aa, aa, ananı sikeyim. Kalbimde hissettim.
I'm sorry, my son.
I'm sorry.
Ne bak bas.
I didn't want to have to do this to you.
Ne ara geldin pezevenk?
Aha, yaraklı taşlara geçiyoruz.
Not yet. There
Evet.
Ay.
is so much yet for you to witness.
Dişlerini fırçala bir. Dişlerini fırçala.
Amına koyayım.
You see it? Can you?
Can you?
Aa askerler geldi yaşasın. Bizi
The wall
Sadece
kurtaracaklar.
tearing this into the unbelievers.
başını çevirdim amına koyayım. Aha.
Askerler geldi yaşasın, bizi kurtaracaklar.
Walrider.
This place is the truth.
Roll Rider. Aa.
Accept the
En korktuğum.
Walrider.
all doors.
Yok be, o çok güzel karakter aslında. Ben seviyorum adamı da. Bize yardım ediyor. Ne spoiler yok.
Ne ben oyun oynadım. Bitirmedim ama senin yanında oynadığım için biliyorum bazı şeyleri.
Kaç dakika oldu acaba? Bakayım. Yazmıyor ki. Göremiyorum ki.
Aa gözüm.
Anam. Ne oldu bana?
Ah iyi parmak.
Ana sikeyim. Parmaklar yerinde yerinde.
İyi, iyi parmaklar yerinde.
Lan yılana baksana, duruyor mu?
İyi kamera aptal lan, kamerayı yanımıza bırakmış.